Selçuk Geçer, doların yıl sonunda kaç liraya çıkacağını açıkladı. B D D K tarafından, dolar kurunda yüksek tahminlerde bulunduğu için hakkında suç duyurusunda dahi bulunulan ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolara olan yatırımcılara çarpıcı uyarılarda bulundu. Gerçek Gündem'in aktardığına göre, piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Öte yandan Geçer, dolar kurunun yükselişe geçeceğini de sözlerine ekledi. Piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun yirmi Türk lirası üzerine çıkacağının altını çizdi. Selçuk Geçer, Merkez Bankası beklenti anketindeki hedefler gerçekçi değil ama onlar da yıl sonuna yakın yüksek dolar kurunu konuşmaya devam ederler, ifadelerini kullandı. Öte yandan Geçer, dolar kurunun yükselişe geçeceğini de sözlerine ekledi. Tüm dünyanın gözü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, F E D açıklayacağı politikasına çevrilmişken, ekonomist Selçuk Geçer, döviz piyasasında fırtınaları koparacak gelişmeyi açıkladı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Geçer, F E D'in artıracağı faiz puanını yetmiş beş baz puan olarak tahmin ederken, bunun piyasaları etkilemeyeceğini söyledi. Geçer, piyasalarda fırtına etkisi yaratacak asıl gelişmeyi de şöyle açıkladı. Asıl fırtına Powell konuşurken kopacak. Şahin söylem ortalığı kırıp geçirecek. Geçer'in sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım şöyle. Ahanda buraya yazıyorum. F E D yetmiş beş baz puan faiz arttıracak. Ama piyasa bu faizden etkilenmeyecek. Asıl fırtına Powell konuşurken kopacak. Şahin söylem ortalığı kırıp geçirecek. Türkiye İstatistik Kurumu rakamlarına göre turizm geliri üçüncü çeyrekte bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde yirmi yedi nokta bir artarak on yedi milyar dokuz yüz elli iki milyon üç yüz altmış bir bin dolar oldu. Turizm gelirinin yüzde on dört nokta üçü Türkiye'yi ziyaret eden yurt dışı ikametli vatandaşlardan elde edildi. Bu çeyrekte yapılan harcamaların on iki milyar beş yüz altmış iki milyon beş yüz elli yedi bin dolarını kişisel harcamalar, beş milyar üç yüz seksen dokuz milyon sekiz yüz dört bin dolarını ise paket tur harcamaları oluşturdu. Türkiye'den çıkış yapan ziyaretçi sayısı, iki bin yirmi iki yılının üçüncü çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde elli dört artarak yirmi bir milyon yüz yirmi sekiz kişi oldu. Ziyaretçilerin yüzde on bir, üçünü iki milyon üç yüz yetmiş dört bin yüz yirmi beş kişi ile yurt dışında ikamet eden vatandaşlar oluşturdu. Bu çeyrekte Türkiye'den çıkış yapan ziyaretçilerin gecelik ortalama harcaması seksen dokuz dolar oldu.
Geceleme yapan yurt dışında ikamet eden vatandaşların gecelik ortalama harcaması ise altmış iki dolar oldu. Türk İş açlık sınırı rakamını açıkladı. dört kişilik bir ailenin açlık sınırı yedi bin dört yüz yirmi beş liraya dayandı. dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı ise yirmi dört bin yüz seksen beş lira oldu. Türk İş açlık sınırı rakamını açıkladı. dört kişilik bir ailenin açlık sınırı yedi bin dört yüz yirmi beş liraya dayandı. dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı ise yirmi dört bin yüz seksen beş lira oldu. Yurt içinde ikamet edip başka ülkeleri ziyaret eden vatandaşların harcamalarından oluşan turizm gideri ise geçen yılın aynı çeyreğine göre yüzde seksen dokuz virgül üç artarak bir milyar yüz altı milyon iki yüz seksen beş bin dolar oldu. Bunun dokuz yüz yedi milyon dört yüz seksen üç bin dolarını kişisel, yüz doksan sekiz milyon sekiz yüz üç bin dolarını ise paket tur harcamaları oluşturdu. Bu çeyrekte yurt dışını ziyaret eden vatandaş sayısı bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde yüz otuz yedi nokta üç artarak iki milyon yetmiş iki bin yüz on altı kişi oldu. Bunların kişi başı ortalama harcaması beş yüz otuz dört dolar olarak gerçekleşti. Asya borsaları, Çin Merkez Bankası'nın yuanın istikrarını korumak için yaptığı hamlelerin ardından Bitcoin piyasası da hareketlendi. Kripto para sektöründe yaşanan artış ivmelenmesi ile birlikte Bitcoin son yirmi dört saatte yirmi bin dolarlık psikolojik engelin üzerine çıktı. Uzmanlara göre bu seviyenin üzerindeki net bir kırılma yeni bir yükseliş ivmesinin yolunu açabilir. Teknoloji devlerinin hayal kırıklığı yaratan kazanç raporunun Wall Street'teki üç günlük ralliyi gölgelemesinin ardından hisse senetleri karışık performanslar gösterdi. Asya borsaları, Çin Merkez Bankası ve döviz düzenleyicileri tarafından yuanın istikrarını korumak için yayınlanan güven verici sinyallerin ardından yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri on yıllık getirisi, konut fiyatları ve tüketici güveni tahminlerinin ekonomik görünüme ilişkin endişelerin altını çizmesiyle yüzde dört virgül bir'in altına düştü. Kripto para piyasası salı günü bir artış gördü. Bitcoin, son yirmi dört saatte yüzde dört virgül elli yedi kazanç sağladıktan sonra yirmi bin dolarlık psikolojik engelin üzerine çıktı. Piyasa değerine göre en büyük kripto para birimi, yirmi virgül dört bin dolar seviyesinin yakınında önemli bir dirençle karşı karşıya. Bu seviyenin üzerinde net bir kırılma, muhtemelen yeni bir ivme turuna yol açacaktır. Opsiyon piyasasında, Bitcoin için hem uzun hem de kısa vadeli çarpıklık tarafsız bölgeye geri dönüyor ve bu da yatırımcıların duyarlılığının artmış olabileceğini gösteriyor. Felaketi haber verdi.
Dolar dörde beşe katlanacak. Uyarıda bulundu, dolar için elli lira rakamını verdi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, Medyatava T V'ye konuştu, daha büyük fırtına görürüz felaketi haber verdi. Dolar dörde beşe katlanacak. Uyarıda bulundu, dolar için elli lira rakamını verdi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, Medyatava T V'ye konuştu, daha büyük fırtına görürüz. Bununla birlikte B T C madencileri, iki yılın en büyük zorluğundan sonra başka bir pozitif zorluk ayarlamasıyla, yüzde üç virgül kırk dört artan baskıyla karşı karşıya. Birçok kişi iki bin on sekizdekine benzer devasa bir madenci teslimiyetinin ufukta görünmesinden korkarken, Arcane Research bunun aksini savunuyor. Bu yıl hash oranındaki büyüme, iki bin on sekizdeki blok üretimindeki öngörülemeyen değişikliklerin aksine, nispeten tutarlı ve iyi tempolu olduğu yönünde. Ayrıca, Bitcoin madencileri bu yaz zaten bir kez teslim oldular, varlıklarını ve ardından bazılarını fazla sattılar ve böylece başka bir büyük kapitülasyon oluşturdular. Bitcoin haftaya çöküşle başladı. Sabaha karşı satış dalgası yaşandı, Ethereum ve Bitcoin'de kayıp yüzde on seviyelerinde. Bitcoin haftaya çöküşle başladı. Sabaha karşı satış dalgası yaşandı, Ethereum ve Bitcoin'de kayıp yüzde on seviyelerinde. Benzer bir şekilde, Ethereum aynı dönemde yüzde ondan fazla yükseldikten sonra anlık olarak bin beş yüz doları geçti. Piyasa değerine göre ikinci en büyük kripto para birimi, bin beş yüz dolarlık fiyatı tekrar test etmek için ivme kazanıyor gibi görünüyor. R A ve E T C, benzer bir zaman diliminde çift haneli yüzdelik artışlarda lider durumdayken, orta büyük altcoin'ler çoğunlukla yeşile döndü. Merkezi olmayan ödünç verme protokolü Compound, piyasayı manipülasyon saldırılarından korumak amacıyla platformda kredi teminatı olarak dört tokenin kullanımını askıya alıyor. Teklif, yüz otuz bir, olumsuz likidite profilleri nedeniyle C Z R X, K B A T, C M K R ve C Y F I arzını duraklatmak için bir önerge sundu ve topluluktan bu büyük destek alarak onaylandı. Compound'un son risk parametresi incelemesi, bu ayın başlarında bir fiyat manipülasyon saldırısına yüz on dört milyon dolar kaybeden Mango Markets'in istismarına yanıt olarak geldi. Aave'nin yönetim üyeleri arasında R E N ve Z R N'i askıya almak için benzer bir tartışma yaşanıyor. Ancak, Aave henüz bu teminat varlıklarını devre dışı bırakmak için bir oylama önermedi.